Kayıttasın.
Tamam. Dostum.
Gençler köpek çok güvendi bize.
Aynen.
Bak elliyorum hiçbir şey yapmıyor. Canlı bu. <laughs>
<laughs> Be, be, böyle uyuduğuna bakmayınız.
Çağatay bu sana gelsin.
Bir gözlerini aç la.
Kalk oğlum kalk, işe gideceğim.
Bir gözlerini aç. Bir gözlerini aç la. Oğlum bildiğin uyudu la.
Arkadaşlar bir nabzına bakın, öldü falansa.
Oğlum çok çok güvendi la bize. Vallahi yanımıza gelip öldü mü öldü.
O, aynen kanki.
Sefa çok mu sevdik la?
Ama çok tatlı değil mi?
Eve götürek.
Aşırı sevgiden bazı köpekler ölebiliyor arkadaşlar.
İcat çıkarma.
Tamam. Olmaz zaten, ben de şey şey.
Oğlum ekmek olaydı verirdik.
Vallahi la.
Oğlum et olaydı verirdik yani. Et, etten aşağısı kurtarmaz bu sevgiyi.
Ver. Yok.
Enes sen korkuyor musun köpekten la?
Yok korkmam.
Gel de sev.
Da sevmem yani, şimdi dokunamam. Islak mendilim falan olsa iyi olurdu da.
Kanki beni çekme. Oğlum canlı olduğunu nasıl kayıtlarız, kanıtlarız lan? Hiç ölmüş gibi duruyor.
Gelin gelin, ne, nefes alıyor nefes şuradan. Deniz kafaya çıkar.
Beyler kanıtlıyoruz. Nabzını belki duyabilirsiniz. <laughs> Bakın karnına dikkat ediniz. Nefes al ha. Ha? Ha. Canı yerim. Bu ne abisi?
Yat yerine yat hadi yat. Yat yat yat.
Tamam kanıtladık artık, uyuyabilirsin hadi.
Enes dur. Yat yat. Yat hadi yat abi hadi. Yat. Uyu.
Uyusun da büyüsün.
<laughs> Kanki seni ne yaptın?
<laughs>
Ama
Karaslan beyefendi.
Merhaba arkadaşlar.
Telefonun sahibidir kendileri.
Hepsi benim.
<laughs> Köpek de kendileri. Hepsi benim diyor.
muhabbet farklı yere gidiyor, kapatalım mı artık?
Evet, kapatalım.